Ben şuna inanıyorum. İşini iyi yap. İşini iyi yapmak kazancının karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır. Yaptığın bir sehpa varsa, sehpanın en altında kalan tahta kimse görmese de oraya en iyi tahtayı bulup koyacaksın. Döktüğün beton toprağın altında kalsa bile güzel olmalı. Başkası övmese de işini iyi yap, başkası görmese de işini yap. Bu senin kazancının karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır. Ve bir cümle hayatımı değiştirdi. Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler, başaramamanın bedelini bir ömür boyu öderler.
Getirdiğini söylüyorum ve bu çok tepki çeken bir sözüm. Bu konuda çok da fazla soru geliyor. O yüzden biraz bunu açıklamak istedim. Kırgınlık romanımda biraz e, bahsetmiştim. İki kişi kendi aralarında konuşuyorlar. Biri, yanlış hatırlamıyorsam eğer, Ali Şeriati'nin bir sözünü söylüyor. O da şu: İşinde iyi olanı değil, temiz, dürüst, ahlaklı olanı seçiniz. Yani işe birini alırken o işte iyi olanı değil de temiz, dürüst ve ahlaklı olanı seçiniz diyor. Ee, diğer kişi de diyor ki tersine temiz, dürüst, ahlaklı olan işinde iyi olandır zaten. İşini iyi yapmak dürüstlüğü kendiliğinden getirir. İşinde dalavereye başvuran kim varsa bu işinde iyi olmadığı içindir. Siz hiç işini iyi yapan birinin iş yerinde başkalarının ayağını kaydırarak yükseldiğini gördünüz mü? Nitelikli ve zeki kimseler ne